Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Geldi. Huu! Arkadaşlar altmış sekiz bin beş yüz lira. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Jemlit'i inceleyeceğiz. Jemlit gizemli kutu açabileceğiniz bir site. Kutudan çıkan ürünleri isterseniz satabiliyorsunuz, isterseniz de adresinize kargolattırabiliyorsunuz. Aslında bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Neden? Videonun bir bölümünde bir süreden sonra sesi almamış. Görüntüde de biraz problem vardı. O yüzden tekrar çekiyorum. Normalde bu siteye on beş bin sekiz yüz T L yüklemiştim. İlk videoyu çektim, sizinle paylaşamıyorum ama şu anda hesabımdaki rakam otuz altı bin dört yüz kırk sekiz T L. Buradan devam edeceğiz. Önceki videoda bir sonraki hedefin elli bin T L olduğunu söylemiştim. Bakalım otuz altı bin lirayı elli bin T L yapabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Bilmiyorum, on beşi yirmi yapacaktım. otuz altı yaptım. Şu anda otuz altıyı elli yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Bu arada yatırdığınız tutar kadar yüzde yüz bonus veriyor. Ayrı olarak ücretsiz bir şekilde üç tane de gizemli kutu açabiliyoruz. Şimdi yavaştan siteyi inceleyelim. Apple kutusu var. Samsung Galaxy, Apple ürünlerinin olduğu tekrar farklı bir kutu. Elektronik ürünler. iPhone on altı var. Galaxy Z Flip var. MacBook'lar, yayıncı gözdesi ürünler. Kamera var, işlemci var, televizyon var. Şimdi şuradan bir ufaktan başlayalım. Tıkladım. Evet, bin yirmi dört T L karşılığında bu kutudan ürün açabileceğiz. Bakalım, ekran kartı var yetmiş dokuz bin, monitör var yetmiş bir bin, işlemci var yirmi iki bin, koltuk var on dört bin. Güzel. Hatta şu aşağıdan da görebiliyoruz neler çıkabileceğini. Evet güzel. Çok ucuz ürünler yok. Pop filtrede çıkarsa sıkıntı. <laughs> Hadi bakalım, gitti bin lira. Bakıyoruz şimdi. Geliyor. Ne geliyor? Ulan ya. Kablo geldi. Neyse, kabloyu e, beş yüz yirmi yedi T L'ye sattık arkadaşlar. İade ettik. beş yüz yirmi yedi T L'miz hesabımıza geldi. Buradan bir beş yüz T L zarar ettik. Şimdi tekrar bir bin T L daha attım. Bakalım neler olacak. Geliyor, geliyor, geliyor. Neyse, buradan da bir elli altmış lira zarar etmiş olduk. Abi bir önceki videoda Dubai kasasından yaklaşık on beş civarı falan kazandım. İkincisi geliyor. Hadi iki yüz doksan beş. yirmi üç. yirmi. <laughs> Arkadaşlar yirmi dokuz bin iade ediyorum. Para otuz sekiz bin oldu. Şimdi şu Dubai kutusuna bakacağım abi. Oradan bayağı bir kazanmıştım. Ee, hemen ona bir bakıyorum. Hatta şöyle de yapabilir. Ha, gördüm galiba. Kutusu. Heh. I love Dubai abi. Ben bu kadar parayı orada yaptım. Şimdi iki bin dokuz yüz T L karşılığında diyor. O zaman da iki paket almıştım. beş bin sekiz yüz otuz bir T L abi, iki tane gönderdim. İki tane gönderiyorum. Abi iki tane gö- Ne oluyor ya? İki tane gönderdim. <laughs> Basamadım bir türlü. Hadi geliyor. Geliyor. Geliyor.
Of ya. Neyse bin T L'si geldi beş bin T L'nin de. Biraz daha gelmesi lazım. Hadi. Abi beş bin sekiz yüz yatırdık. dört bin üç yüz geldi. Şimdi dört bin üç yüzü alacağım. Buradan iki kutu daha alıyorum abi. Buradan iki kutu daha alıyorum. Çünkü yok, iki tane seçiliymiş zaten. Buradan kazanacağımı düşünüyorum abi. Ondan sonra Apple kutusuna bakacağız. Hadi yatırdım. Geliyor. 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 Ulan. Nargile geldi. <laughs> Neyse bin beş yüz T L kurtardık. Hadi bakalım. Geliyor. Güzel bir şey gelecek abi. Yine nargile geldi ya. Tamam arkadaşlar, buradan kazanamayacağım anlaşıldı. Daha farklı kutulara bakacağım şimdi. Hatta şu Apple kutusunu bir açalım abi. Bakalım burada neler var. Apple seçkin diyor. iki bin altı yüz otuz sekiz T L. Burada abi iki tane kutu açacağım. Bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Hatta tek tek açalım. iki bin altı yüz otuz sekiz T L gitti abi şu anda. Hadi. Gel şöyle güzel bir şey gel. Hedefim elli bin. Hadi. Neyse devam ediyoruz. Bir tane daha açıyorum abi. Bir tane daha açıyorum. Eksi iki bin şu anda. Bu kutuda eksi iki bin. Bir tane daha açıyorum. Gel güzel bir şey gel artık. Evet. Tamam. altı yüz T L almış olduk. Şimdi abi bir tane daha açacağım buradan. Hadi bir tane daha açtım. Hadi bakalım. Gel buraya. Şu an on bin T L'yi harcadık arkadaşlar. Bunu bitirebiliriz bu arada. Bu videoda bitirebiliriz. Aa, giden para geri geldi. Tamam, giden para geri geldiyse tekrar bir tane daha açıyorum. Hadi bakalım. Bu sefer güzel bir şey geleceğini düşünüyorum. Geliyor. Hadi be. Patates çıktı arkadaşlar. sekiz yüz doksan yedi. Tamam abi, değiştiriyorum. Bir tane paketten bir şeyler almam lazım. Yani elli bini görmem lazım. Şimdi ne varmış burada? P C oyuncuların partisi. Güzel. Buradan bir ekran kartı düşürsek yetmiş seksen net alırız. Ne diyorum? Ne dedim? Nerede? altmış sekizmiş. Hadi. Gönderiyorum abi. iki bin altı yüz gidiyor şu anda. Gitti. Buradan güzel bir şey çıkacak eminim. Hadi bakalım. Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Geldi. Huu! Arkadaşlar altmış sekiz bin beş yüz lira. Krediyi aldım. Abi doksan iki bin oldu ya. Şaka gibi ya. doksan iki bin oldu. Hedef kaçtı? elli bin altmış bindi. Hedef doksan iki bin oldu. Çok güzel. Şimdi yüz bin mi yapsak bunu? Bunun sınırı yok abi. Şimdi şuradan Max Madness diye bir kutu var. Onu bir deneyelim. Abi şimdi burada bin elli dört ile bayağı da bir şey var burada. Bayağı da pahalı şeyler varmış. En ucuz şeye bir bakalım. bin elli beş. Abi en kötü ihtimalle yedi yüz. iki tane var. Bence çıkar abi. Güzel bir şey bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Aha gel.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle yapıyorum abi. İki tane daha açıyorum arka arkaya. iki bin yüz lira gitti. iki bin yüz lira gitti. Neyse, bin T L'sini almış olduk da bir tane daha geliyor. Geliyor. Ya. Neyse, altı yüz T L'si gitmiş oldu. Şimdi abi güzel sağlam bir kutu açacağım. doksan bir bin T L var. Şöyle baya pahalı bir kutu açacağım ya, dur. Şimdi ne varmış burada? yetmiş dokuz bin, elli bin. Bizim kaç paramız var? doksan bir bin liramız var abi. doksan bir bin lirayı dur B M W ile geziyorum. Bir saniye. on sekiz bin T L açıyorum abi. Açıyorum. Bu kutuyu açacağım. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Abi neler varmış burada? Jant var. İşte şu üç milyon beş milyon gelse tamamdır. Apple iPad desteği. Tamam abi, çok kötü değil. üç tane ucuz şey var. Diğerleri hep pahalı. Bence kazanma olasılığımız daha yüksek. Gidiyor on sekiz bin dört yüz lira. Gidiyor ve gitti abi. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor lan. Kazanamadık. Tamam, moral bozmaya gerek yok abi. Hemen geldim buraya. Şuradan dur abi. Bir pahalı daha açacağım. Abi hep pahalı bir saatim olsun istemişimdir. Bundan sonra da Ferrari açıyorum. Bakalım neler varmış. Oo, Omega, Cartier, Apple Watch. O kadar fakirim ki bilmiyorum. Maserati'nin bile saati varmış. Tamam abi. on altı bin sekiz yüz lira tak diye gidiyor şu anda. Gitti abi. on altı bin sekiz yüz şu an gitti. İnternet de yavaş. Göremiyoruz ki. Ne çıktı <laughs> göremiyorum şu anda. Ne çıktı? sekiz bin dokuz yüz lira değerinde Pulsar saat kazanmışız. Neyse şuradan bir kredimizi alalım da. İnternet de beni deli edecek abi ya. Abi Ferrari kutusu açacağım. Yüksekten düşüyor. Hatta ne Ferrari'si ya? Porsche. Porsche açıyorum abi. on üç bin yüz doksan bir lira. Porsche açıyorum. on üç bin ne yapıyor? on, elli sekiz bayağı bir para gidiyor. Ama bizim hedefimiz zaten elli idi. Şu an altmış sekiz var. elliye düşene kadar oynayabiliriz abi. Bir sonraki videoda hedefimiz yüz bin olacak. Gerçi şu anda da kırardık da kıramadık. Bastım. on üç bin yüz doksan bir lira gitti şu anda. Gel bana, gel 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 gel. Bir daha oynuyorum. Hadi. Hadi bir tane daha gönderdim hadi. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Yine olmadı. Eritiyoruz şu anda. Neyse şunu alalım abi. Bir sağlam daha açacağım. iki bin üç yüz liralık açacağım abi bir tane daha. iki bin üç yüz liralık neyimiz var? Hadi bir ayakkabı açalım ya. Merak ettim. Burada pahalı ne var acaba? iki bin yedi yüz. iki bin yedi yüzlük ne varmış burada? Oo. Ayakkabılara bak. Burada ucuz malzemeler bayağı fazla. Dolayısıyla biraz riskli gibi. Ama yine de açıyorum abi. Bir kutu açtım.
Bunu yine elli bin yapacağız zaten. Şu an gelen ürün iadesiyle elli bin yapabiliriz. Evet. Yapamayabiliriz, bilmiyorum. <laughs> Bir tane daha açıyorum abi. Buradan ben iademi alacağım. elli bin yapacağım onu. elli binde bırakacağım. Geldi. Kredimizi alalım. Abi son bir tane daha kutu açıyorum ve noktalıyorum. iki bin altı yüz otuz sekiz T L'lik bir kutu açıyorum. Bakalım neler var. Oo, Vision Pro var. Abi hemen açıyorum. Hemen gönderdim. iki bin altı yüz gitti şu anda. Hadi ver, güzel bir şey ver. İnanıyorum sana. Abi böyle bir şey yok ya. Şaka gibi. Şuraya, şuraya elli yapmam lazım bak. Şuraya elli yapayım. kırk beşte şu anda. Bana beş bin liralık bir şey vermen lazım. Bak beş bin liralık. Ver bana. iki bin üç yüz. Burada takılı kaldım. iki bin abi beş, beş bin lira lazım. Yok, sekiz bin lira lazım şimdi. Ver abi, ver, güzel bir şey ver. Neyse, paramızı geri almış olduk. Dur abi, denemediğim bir şey alacağım. Son bir <laughs> tane daha açıyorum. Bunun sonu yok. <laughs> Bunun sonu yok. Rol, Aa, Rolex açamayız ya. Dur. Rolex açamayız, bir dakika. Laptop ya da hiçbir şey. Görelim abi. Hiçbir şey neymiş görelim. Baya güzel laptoplar var bu arada. iki yüz bin liralık laptoplar da var. Evet, bin sekiz yüz kırk yedi T L seksen sekiz kuruş gitti abi. Hadi bakalım. Gel buraya, gel buraya. Gel. Geldi. Bir tane daha verdim. Geliyor. Geliyor. dokuz bin liralık bir şey gelsin. Gelsin. Neyse, bunu da aldık. Şimdi burada MacBook'lar, Apple Watch. Bir tane daha Jordan açıyorum. iki bin yedi yüz on bir T L gitti. Geliyor. Yine aynı şey geldi ya. Bağcık geliyor. Bir de ucuz bir kutu açacağım. Hatta en ucuz kutuyu açayım arkadaşlar. En düşükten yükseğe. kırk dokuz T L'lik bir kutu açıyorum. Bu arada on bin falan da var ha burada. on bin, bin. Geliyor. Neyse, buradan küçük küçük. <laughs> Abi yetmiş dokuz lira çıktı ya. on beş bin sekiz yüz T L demiştim arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Şu an otuz dokuz bin T L. Yine başladığımız rakama geri döndük. Bir sonraki videoyu çekersem hedefim yüz bin olacak. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ona göre ikinci videoyu planlayacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.